Merhabalar. Ee, öncelikle Opet takımını centilmence mücadelesinden dolayı kutluyoruz. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşanmadı maçta. Takımımız açısından zor bir maçtı. Tatil öncesi rehavet olacağının farkındaydık ve bu da sahaya biraz yansıdı. Maçların ilk dakikalarında iki, ta- iki defa geriye düştük. Ama bunu çok problem yapmadan futbolcularımız e, tecrübeleriyle bunun üstesinden gelmeyi başardı ve e, net bir skorla sekiz ikilik bir galibiyet aldık. E, tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. E, bize iyi bir bayram hediyesi oldu. Bugünden bayrama başlamış olduk. Grubumuzda artık altı puan yaptık. Rahatız. E, ikinci turu düşünmeye şimdiden başladık. Buradan e, tekrar Fair Play organizasyona çok teşekkür ediyoruz ve turnuvaya katılan tüm takımlara ben şimdiden e, bayramını kutluyorum. Aileleriyle beraber güzel bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Öncelikle herkesin gelecek bayramını kutluyorum. Çok iyi olduk. Daha her hafta daha iyi olacağız. Finalin en büyük takımlarından biriyiz. Biz kendimizden eminiz. Her her maçta daha iyi adımlarla gidiyoruz. Bugün bunu gösterdik. İnşallah finalde adımızı yazdırarak, o kupayı kaldırarak İstanbul'a biz gideceğiz. Teşekkür ederim.